Kumaş üretim tesisimi de kurdum buraya. E, şu anda bir yağmur yağsa benim ipliklerim, kumaşım hepsi berbat olacak. İş yerim su basacak. Çünkü çatı yarım. Bu biz müracaatlarımıza rağmen bunu kaldırmadılar zaten. Bu direği kaldırmadılar. Biz de makine almıştık buraya çünkü e, kumaş üretmek zorundayız. Yani çünkü biz bu kumaşı kendimiz tüketiyoruz. Yani kumaş üretmek zorunda kaldığımız için yani işimiz biraz acildi aslında. Biz de müracaatları yaptık, baktık müracaatlar çok ağır işliyor. Yani bir emniyet müdürünün imzası yaklaşık bir iki hafta sürdü. Halbuki bir günde, iki günde, en fazla üç iş gününde imzalanması lazım bir evrak. E, tamam hadi e, işleri yoğundu diyelim. Bu sefer evrak VEDAŞ'a geçtiğinde bu sefer Hakkari'de evrak bekliyor. Şimdi biz iki haftadır ben gidiyorum müdür beyin yanına, ya diyor ki orada imzalanmamış. Yani bir evrağın maksimum e-imzayla imzalanması üç iş günüdür. Fakat iki haftadır bekliyoruz beyefendinin e, keyfini bekliyoruz. Hani keyfi yerinde mi acaba, imzalayacak mı? Mesela dün gittim oraya, dedim ki kardeşim bu benim üretimimi engelliyor. Ben çatımı bitiremiyorum. Fabrikaya çevirdiğimizde e, biz müracaatlarımızı yaptık. Önce Emniyet Müdürlüğü'ne yazdık. Buradan yazımız bir yirmi güne yakın bekledi. Neyse ki Emniyet Müdürü imzaladı evraklarımızı, VEDAŞ'a gönderdi. Dedi ki bu VEDAŞ'ın sorumluluğu. Evraklarımız oradan çıktı. Bu sefer de biz VEDAŞ'ı bekliyoruz. Yaklaşık iki haftadır bir evrak Hakkari'de bekliyor. Bu direk emniyetin direğidir. Ama VEDAŞ'a özel yaptırılmış. İhale yoluyla yaptırılmış. O zamanlar VEDAŞ'ta bunu e, mülkiyete bakmamış. Direkt e, bu direk bizim özel mülkümüze denk gelmiş zaten. Yüksek gelirim direği. Buradan hatları da çatılarımızın üstünden geçiyor. Yani herhangi bir e, can tehlikesi de taşıyor şu anda. Bu sefer de e, onlar diyor ki gerekli ekipmanımız yok. Yani bu direği VEDAŞ dikmiş oraya, VEDAŞ kaldıracak. Çünkü biz de gereken zaman biz de onlara yardımcı oluyoruz. Bu direk e, yaklaşık iki senedir burada. Ama biz bu fabrikayı geçen seneden beri kurduk. Biz geçen seneden beri de bu çalışmaları yapıyoruz. Yani bu direğin kalkması için. Geçen sene yapacaktım. Bu sene yapmak zorunda kaldım. Ama yine de müracaatlarımıza rağmen kaldırmadılar. Sanki burada bir direk yeşermiş de çıkmış. E zaten bu başlı başına bize bir engeldir. Biz şu anda e, buraya sanayi getirmiş durumdayız. Ama e, biz e, bürokrasiden isteğimiz mesela kolaylaştırmak. Ama bakıyoruz sadece zorlaştırıyorlar. Yani mesela şu anda biz geçen sene dikimden başladık. Biz aldığımız kumaşı beğenmedik. Dedik ki yüksek kalite kumaş üretelim. Bu sefer kumaş üretimine geçtik. Ağır sanayi getirdik aslında buraya. Hiçbir sanayici Yüksekova'ya gelmesin bu şartlarda. Şu anda kendi markalarımızı üretiyoruz. Kendi kumaşımızı üretiyoruz. Yüksekova doğumluyuz zaten. Biz kendi memleketimize yatırım yaptık.